Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 50.000 olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi tek tek seviyorum. Yani beni 50.000 yaptığınız için yani çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. İnşallah 100 binlerde de görüşeceğiz. Büyük bir kitleye sahip olacağız inşallah arkadaşlar. Lütfen de şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Ne? Hoş geldin naruto.
Hoş buldum Sasuke abi. Ya vallahi demeyecek sandım, son anda söyledi ya.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın şimdi de.
Videoya geçelim hadi.
Hadi geçelim videoya. Go.
Hadi let's go.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte video çekeceğiz. İniyoruz Pochinki'ye. Hoş geldin Naruto.
Hoş buldum Sasuke abi.
Güzel takım da var Naruto. İniyoruz buraya. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bir silah bulalım da dalalım. Arkadaşlar güzel bir silah bulalım, hemen dalalım abi adamları.
Ben komiser tabancası buldum. Tehlikeliyim bu saatten sonra.
Ben oradaki tehlikeyim.
Uzak durun oğlum.
Arkadaşlar güzel bir silah bulalım ya. Pochinki'nin işte tek sevmediğim yönü bu.
SKS buldum ya ben.
Ha, ne işe yarar ki şu SKS?
Pompalı da buldum.
Ha, M16 güzel iş yapar hadi.
Ne?
Yavaştan bir oynayak adamlara.
Silah arkadan geliyor bot. Sasuke.
Ha.
Bot geldi bot.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Watch out!
Ulan bir an vuramayacaksın sandım ha.
Lan duvara sıkıyorum yanlışlıkla. Kafasından vurmaya çalıştım da olmadı. Adam çok yakında burada.
Adam geldi mi buraya? Sasuke geliyorlar.
Dur.
Geliyorlar bak şurada.
Bekle.
Watch out!
Gördüm gördüm de M7'yi ver bana.
Tamam gel.
Ver M7.
M16 at.
Tamam. Tamam. Kask kask kask. Kask ver hemen dalalım.
Ulan her şeyi alıyor ya. Sağda biri var daha burada.
Watch out!
Sol sol.
Lan. Ben burada botlarla uğraşıyorum. Bunları oyuncu sandım ya. Lan bir git. Bitirdin mi kilimi?
Bitirdim.
Tamam.
Sasuke bu. Arkandayım ben, oyna.
Nerede bu? Pusmuştur. Şimdi gitsem bitirir bizi. Ya vallahi aşkına yine pusmayın ya. Bir saat yatsa şey yap, sıkılmazlar ha. Birisi var burada da nerede?
Onu sen boş ver, gel bu tarafta ya o.
Bitirdin mi kilimi?
Kilini bitirdim de.
Ya M4 alayım mı ben o zaman?
Dur.
Watch out!
Gel.
Bir handcam kontrol etsene.
Ne? Şu an güzel böyle kalırsan gel.
Tamam. Oyna onlara. Hadi buralardan bir iki üç adam bulalım.
Aha.
Adam düşürüyordum ha.
Baba çatıdaki bot ya, oynamayı bilmiyor. Dur geliyor. Çatıdaki fazla iyi değil bak Sasuke. Gel bak. Gel bak, gel bak nasıl tutuyor.
Bir dakika bir dakika. Tamam. Lan hayır hayır.
Oğlum buradan baksana, çok kötü oynuyor.
Bir saniye geliyorum. <laughs> Bakayım bir. Ha duvarda bekliyor, bekle. <laughs>
Helal.
Şurayı da temizledik arkadaşlar.
M416'yı çekiyorum.
Güzel bir loot. Hemen gidelim. Go.
E-sporcu geliyor. Uy.
Büyük binaya git hemen. Direkt git.
Direkt mi?
Hı.
Sasuke sağdaki evde de adam var ha. Dikkat et ha.
Ay.
At.
Çekil Naruto, çekil çekil. Tamam.
Helal, bu yiyeceğim.
He?
Geliyor. Sasuke bak bak bak. Gel gel gel.
Çekil çekil çekil.
Canı bir, canı bir, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geri geri çekil.
Çekildim.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Ya.
Ne oldu? Kaç kilim var?
Az kilim var.
10 kilim var, yeter. 20 kilim olsa yeter.
Salarız o zaman. Bana runik göndersene.
Rooney'i göndereyim. Helal. AVM gelsin, yok edeceksin zaten. Helal.
İki bayılma. Araç nerede?
Araca mı? Bence gitmek ya. AVM gelir şey yaparsın.
Bitirebilir miyim acaba?
Çünkü iyi oynuyorlar.
Gitti ya. Çekil bir. Çekil çekil. Ha, nerede yani?
Şu tarafta aşağıda.
Marked a location.
Ha kilim geldi lan. Bakayım.
Çok iyi.
Nerede, ben niye göremedim?
Oğlum atla şu tarafa bak.
Watch out! Watch out!
Ha tamam. Sol tarafta desene ya. Gelecek mi?
Bunlardan bir tane düştü.
Tamam zaten gel diyorum, gel.
Ben mi kullanayım? Çok yediler. Helal.
Buz atsana.
Buzdur. 4 saniye 3 saniye.
Lan göstersene.
Helal.
Hı, helal, ellerinize sağlık.
Watch out!
Gel.
Ha?
Tepe orada.
Tepeye ben dedim şu sağdakileri bitirek bir.
Tamam hadi gel oynayalım o zaman.
Oy ne kadar.
Buz at.
Canı bir adamım.
Merdivende pusuyor. Biri sağ odada ha.
Watch out!
Öldü.
Geri çekil bir. Hadi gidin lan köyünüze.
Helal.
Helal lan.
Oğlum hep biz rushlıyoruz. Sıfır rushlıyorlar ya.
Yemin ederim, yemin ederim öyle.
Adamlar nerede abi? Abi bizi rushlıyor abi.
Bulacağız.
Ay, rushlıyorlar rushlıyorlar.
Geliyorlar değil mi? Gelin Allah aşkına gelin. Nerede? Gelmedi ya.
Ha sola gitmişler ha.
Tamam boost aldım. Helal. Basıyoruz mu?
İlerleyek. Sağ açtı birisi, tamam mı?
Hangi?
Vallahi bomba atarlar. Sıkıntı, başka takım geldi.
Araç geldi, dönüyorum.
Dön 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 dön.
Alırsın ya.
Ben göremiyorum ki.
Aracın orada ya.
Gördüm gördüm.
Gel bak, gel yanıma.
Görüyorum görüyorum.
Helal.
Oğlum git Batu.
Burada burada. Yattı oraya, bak bak bak.
Ben görmüyorum göremiyorum.
Alırsın helal.
Vallahi adam şanslı çıktı, kaçtı. Lan ne oluyor?
İstersen bak Sasuke.
Ha.
Dur benim lazım.
Araç lazım. Buggy alman lazım.
Alacağım da dur şuradan yelek almam lazım.
Dur dur. Zıplıyor ya.
Sasuke bak şimdi aracı alacağım bunun. Tamam helal.
Aldım.
Nereye gideceğiz?
Kusura bakma kanka. Ellerine sağlık. Eline koluna sağlık. Çok iyi oynadın. Gel. Gel gel Naruto gel. 2-2'ye kaldık. Hadi bakayım. Aa gördün mü, sağdalar.
Yok.
Şurayı bir alırsan bayılabiliriz aynen.
Hala görmedim ha.
Bekle bir tane bayıyorum. İkisini de bana bırak. Lan. Yat aşağı yattı sandım da. Göstermeyecek ki. Üf.
Alan oynamak lazım.
Gel gel ya. Ya Allah aşkına niye bu kadar şu kapalı oynuyorsunuz? Ha nane yemediniz mi?
Boost yok boost.
Ben şu yukarıdaki nerede acaba?
Bak geliyorlar.
Nereden?
Buradan biri geliyor.
Yemin ederim aynı dediğim gibi.
Aha. Bunu mu aldın?
Nasıl dediysem öyle oynuyorlar.
Bunu mu aldın?
Yo yo sağdaki.
Tamam son bir.
Hani tepede birisi vardı ya. Sağa açıldım.
Son bir. Tamam ben arkandayım.
Gördüm. Bay bay. Ha?
Uy! Helal lan.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel maçtı.
Uy.
CZN Burak abimize de selamlar buradan.
Helal lan, eline sağlık Sasuke abi.
Arkadaşlar vallahi güzel maçı da bak. Bak benim moralim bozuldu. Niye? Bak bundan bir 2-3 önce maç girdik. Bak ya yere yatıyorlar ya hiç göstermiyorlar. Var ya bir 10 maç falan denedik. Ama yine de çıktı, güzel bir maç çıkardık size. İnşallah videoyu beğenip abone olursunuz. Bence olun, lütfen olun yani.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye.